Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de Türkçeden Sözcükler şiirini birlikte işleyeceğiz. Hemen hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Birinci soruda diyor ki konuşurken veya yazarken seçtiğimiz kelimeler önemli midir? Neden? Seçtiğimiz kelimeler bizim için önemlidir. Çünkü düşüncelerimizi karşı tarafa uygun ve karşı tarafın anlayabileceği bir şekilde ifade etmemiz gerekir. O nedenle doğru sözcükler kullanırsak kendimizi de doğru ifade etmiş oluruz karşı tarafa. İkinci soruda Atatürk'ün Türk dili Türk milletinin kalbidir, beynidir sözünden anladıklarınızı açıklayınız diyor. Şöyle düşünelim, nasıl bir insan kalbi ve beyni olmadan hayatta kalamazsa, yaşayamazsa, bunlar bir insanın yaşaması için çok hayati organlarsa, Türkler içerisinde Türk dili beyin ve kalp kadar önemlidir. Yani bir milletin dili olmadan yaşaması mümkün değildir. Atatürk de bu sözüyle Türk milleti için dilin ne kadar önemli olduğunu ifade etmiştir. Geldik şiirimize. Evet, serbest tarzda yazılmış bir şiir. Yani noktalama işaretleri yok. Belli bir hece uyumu yok, kafiye yok. O nedenle serbest bir şiir. Şiirimizi okuyarak başlayalım. Siz de takip edebilirsiniz kitaplarınızda. Sözcükler. Sözcükler anne sütüdür. Çocuklara şiiri sevdiren ve her çocuğun çemberiyle dönen. Bir şarkı yağmurdan, bir masal düşten, bir kırmızı nar sözcükler. Oğullara portakal çiçeği, kızlara ak zambaktır sözcükler. Sütün mavisinde, ikindinin gölgesinde. Biliyorum en güzel terzi sözcükleri biçip çocuklara yansıtan şiirin süt dili annelerdir. Biliyorum artık şiirin sütü annelerden akar, bir de çocukluktan. Evet. Şimdi birinci etkinliğimizle devam edelim. Bakalım. Diyor ki birinci etkinlikte görsellerden hareketle şiirde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi yazınız. Tahminlerinizi kelimelere sözlük anlamlarıyla karşılaştırınız ve anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız diyordu. Siz tahminde bulunmuşsunuzdur zaten. Ben şimdi buradaki kelimelerin sözlük anlamlarını söyleyeceğim. Siz videoyu durdurup yanlışınız varsa, tahmininiz tutmamışsa veya uymamışsa doğrularını yazabilirsiniz. Biçmek kelimesi dikilecek kumaşı belli bir ölçüye ve modele uygun olarak makasla kesmek anlamını taşıyan kelimemiz biçmek. Çember kelimesi çocukların çevirip arkasından koştukları tekerlek biçiminde bir oyuncak. Zambak ise güzel ve iri çiçekli bir süt bitkisi. Şimdi sizlerden cümle içerisinde kullanmanızı istiyordu. Ben örnek cümleler oluştururum. Gene siz eğer cümlelerinizi kullanamamışsanız ya da işte belli bir kelimeyle ilgili cümle bulamamışsanız benim cümlelerimden faydalanabilirsiniz çocuklar. Biçmek kelimesi. Annem bana elbise yapmak için kumaşları biçmeye başladı.
Çember kelimesi Ali çemberle oynarken düşüp bacağını incitti. Ve zambak kelimesi ise ablam zambak çiçeğini çok sever şeklinde cümle oluşturabilirdiniz. Geldik ikinci etkinliğimize. İkinci etkinliğimizde sorular var. Bizden soruları cevaplamamızı istiyor. Hemen birinci soruyla başlayalım. Çocuklara şiiri sevdiren nedir? Çocuklara şiiri sevdiren sözcüklerdir. İkinci soru. Şair sözcükleri nelere benzetiyor? Aslında şair sözcükleri birden fazla şeye benzetiyor. Neye benzetiyor? Nelere benzetiyor? Hemen söyleyelim. Anne sütüne, şarkıya, masala, nara, portakal çiçeğine ve zambağa benzetiyor. Üçüncü soruyla devam edelim. Şaire göre en güzel terzi kimdir? Şaire göre en güzel terzi annelerdir. Diğer soru, şair son dörtlükte şiirin sütünün annelerden aktığını söyleyerek ne demek istiyor diyor. Şiir sözcüklerden oluşur. Yani şiirin sütü sözcüklerdir. Sözcükleri de ilk olarak kimlerden öğreniriz? Annelerimizden öğreniriz. Bu nedenle şiirin sütünün annelerden aktığını bu şekilde ifade ediyor. İlk kelimelerimizi, ilk sözcüklerimizi annelerimizden öğrendiğimiz için şiirin sütü annelerden akar şeklinde ifade ediyor. Ve son soruda şiirin ana duygusu nedir diyor. Sözcüklere duyulan sevgi şiirin ana duygusudur. Peki sayfa 218'deyiz. Üçüncü etkinliğimize devam ediyoruz. Şiirin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz diyor. Şıklarımıza bakalım. Konuşmanın güzelliği, şiirin önemi, sözcüklerin güzelliği, annelerimizin öğrettiği sözcükler. Ne olacak cevabımız? Sözcüklerin güzelliği bu şiirimizin konusudur. Peki dördüncü etkinlikte şiirin ana duygusu olan ifadeyi işaretleyiniz diyor. Şimdi ben bu ifadeleri okudum ama bence buradaki hiçbiri şiirin ana duygusunu vermiyor. Zaten biz şiirin ana duygusunu sorularımızı cevaplarken cevaplamıştık. Şimdi şöyle bir bakalım, cümleleri okuyalım, siz de bunu fark edeceksiniz. Ana duygu neydi? Karşı tarafa bir his, bir duygu vermesi gerekiyordu cümlenin ana duygu olabilmesi için. Örnekleri, cümleleri okuduğumuz zaman da hiçbirinin böyle tam olarak şiirin ana duygusunu ifade ettiğini söyleyemiyoruz. Çocuklara şiiri, şarkıyı, masalı sevdiren sözcüklerdir. Burada herhangi bir duygu ifadesi yok. Çocukların sözcükleri sevmesi son derece önemlidir. Gene bu şekilde de bir mesaj vermiyor, bir duygu hissettirmiyor. Anneler çocuklarını güzel sözcüklerle büyütürler. Gene herhangi bir duygu ifadesi yok. Sözcükler çocukların diğer insanlarla iletişim kurmasını sağlar. Gene burada da aynı şekilde ifade yok. Bence bu dördüncü etkinliğin sorusunu sorarken şöyle demesi gerekiyordu. Şiirin ana fikri hangisidir şeklinde deseydi. O zaman çocuklara şiiri, şarkıyı, masalı sevdiren sözcüklerdir şeklinde böyle ana fikri olarak bunu söyleyebilirdik. Ama hiçbiri şiirin ana duygusunu ifade etmiyor çocuklar.
Geldik 5. etkinliğe. Okuduğunuz şiire farklı iki başlık belirleyiniz. Bu başlıkları ve seçme nedenlerinizi yazınız diyor. Genellikle biliyorsunuz şiir metinleri verildiği zaman ona farklı bir başlık bulmamız mutlaka bizden istiyor. Ben iki tane örnek yaptım. Birincisi şiirin süt dili dedi. Neden? İşte çünkü genellikle sözcükleri anneden akan süte benzetiyor. O nedenle anne sütüne benzetiyor. Bu nedenle şiirin süt dili şeklinde ifade ettim. Bir diğeri de sözcükler nedir dedim. Çünkü sözcüklerin kimlerden kaynaklandığını ifade ettiği için. Bu şekilde iki başlık buldum ama tabii ki siz farklı başlıklar ve sebeplerini yazmışsanız herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Geldik 6. etkinliğe. 6. etkinliği ki hepiniz kendiniz yapacaksınız. Yani kendinize göre yazmanızı istiyor bunları sizden. Diyor ki okuduğunuz şiir hakkında düşüncelerinizi anlatan bir yazı yazınız. İşte şiiri beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Neleri en çok hoşunuza gitti? Hangi kısımlarından çok hoşlanmadınız? Siz olsaydınız ne gibi değişiklikler yapardınız? Sözcükleri nelere benzetirdiniz? Bu şekilde okuduğunuz şiirle ilgili düşüncelerinizi ifade eden bir yazı yazmanızı istiyor. Tabii bu yazıyı yazarken her zaman olduğu gibi noktalama işaretlerine dikkat ediyoruz, değil mi? Yazım kurallarına dikkat ederek yazımızı yazıyoruz. 7. etkinlikte burada bir konuşmadan bahsediyor ama biz bunu gene sınıf ortamımızda olmadığımız için yapamıyoruz. Son olarak bir sonraki derse ödev olarak sizlerden TRT TV'nin internet adresinden İyilik Ödülleri adlı kamu spotunu izlemenizi ve izlediğinizle ilgili aklınızda kalanları ya da neler anladıysanız bunları Türkçe defterinizde küçük bir not yazmanızı istiyorum. Eğer kitabınızdan sorularınızı cevaplarken, etkinlikleri yaparken bu kısmı boş bıraktıysanız şimdi bunu ödev olarak veriyorum. Bunu da Türkçe defterlerinize hazırlayabilirsiniz. Umarım cevaplarınız doğrudur. Keyifli bir ders olmuştur. Hepinize hoşçakalın. Görüşmek üzere.